İstanbul merkezli bir turizm işletmesinin Muğla'daki ünlü oteli sezona bir dizi sıkıntılarla girdi. İş dünyasının seçkin isimlerinden Selahattin Kayaman yaptığı açıklamasında sorunlar içinde boğuştuklarını, yolu, suyu, interneti ve elektriği olmayan bölgeye bu dört temel ihtiyacı kendilerinin karşıladığını ifade etti. 2012 yılından bugüne imarı tamamlanamayan bir bölgede zor şartlar altında hizmet verdiklerinin altını çizen iş insanı Kayaman, altyapısı olmayan bölgeye kendi ekonomik güçleriyle altyapı kazandırdıklarını kaydederek içinde bulundukları sorunları işte şu sözlerle anlattı.
Yani uluslararası Likya yolu üzerindeyiz. Tabii ki bu bulunduğumuz bölge imarlı bir bölge. İmar planı 2012-13 yıllarında o günkü belde belediyesi tarafından yapıldı. Ancak daha sonra burada imar uygulamalarımız maalesef bugüne kadar yapılmadı.
Şirket olarak çalışma hayatındaki felsefelerinin hiçbir zaman ben olmadığını, daima biz olduğunu söyleyen Kayaman, yerel yönetimin ve devletin bölge için yapamadıklarını gerçekleştirmek, taşın altına koydukları elin kendilerine ait el olduğunun altını çizdi ve bakın neler dedi.
Yapılmadığı için de etrafta ciddi boyutta çarpık yapılaşmalar başladı. Yolumuz yok. Zaman zaman su sorunlarımız oluyor. Elektrik sorunumuz had safhada. Otelimizin büyük çapta jeneratörü olmasa günün belli saatlerinde burada elektrik sıkıntısı yaşıyoruz. Altyapı hiç yoktu. Altyapının tamamını biz kendi imkanlarımızla, kendimiz burada harcama yaparak getirdik. Nedir onlar? Mesela bütün misafirlerimize hizmet vermek için metro internet ağımızı kurduk özel olarak. Özel olarak yüksek gerilimli 400 kV'lik elektrik trafomuzu yer koyduk. Bilhassa burayı yoktan var ettik. Biz tabii burada ekip olarak, arkadaşlar olarak İstanbul'daki işlerimizdeki arkadaşlarımızla beraber biz bir ekibiz. Biz olarak çalışıyoruz. Ben hiçbir zaman olmadık. Biziz dedik. Çünkü biz deyince gerçekten güç doğuyor, kuvvet doğuyor.
Bir sıcak ortamda, aile ortamında Türk turizmine hizmet vermeye çalışıyoruz.
Kayaman, bölgenin en saygın turizm işletmesi olarak önemli şikayetlerinden bir tanesinin de etraftaki çarpık yapılaşma olduğuna vurgu yaptı ve sözlerine noktayı şu cümlelerle koydu.
Tabii ki bu etrafımızdaki bu çarpık yapılaşma, işte bu bungalovlar, kalçık, çarpık binalardan dolayı maalesef altyapı sorunlarından dolayı yani bir turizm imar planı olan bir bölge maalesef gecekondulaşmaya terk edilmiş durumda. İnşallah ilgililer, yetkililer bu işe müdahale eder. Kısa bir sürede bu işin çözümünü bulurlar diye düşünüyorum.